Ben geldim.
Hoş geldin Özde.
Yalnız dış ses, üzerimdeki gömleğin detayına bakar mısın? Muhteşem.
Ne detayıymış öyle?
Şurada böyle spagetti askılı dantel bir, böyle kenarına bir kumaş örmüşler ve ben bayıldım.
Bu kombinin altına nasıl bir ayakkabı tercih edersin?
Yani bu tütü eteklerin hakkı stiletto da olabiliyor, postal da olabiliyor. Ama biraz artık bahar geldiği için stilettoyu tercih ederim. Ve belindeki şu yazı birazcık karışık görünüyor. Onun için buradaki yazıyı, yani şu lastik detayını kemerle kapatabilirim. Fiyatları da gömlek yüz elli T L'ydi, etek de galiba yüz kırktı.
Başka bir kombin daha deneyecek misin?
Aklımda bir şey daha var, onu da deneyip geleyim, karar vereceğim. Tekrar selam dış ses.
Hoş geldin Özde.
Hoş bulduk. Üzerimde harika spor bir tulum var. Çok da bence yakıştı bana. Ama aradığım şıklıkta maalesef değil.
Bu tulumu satın alacak olsaydın nasıl kombinlerdin peki?
Tabii ki de spor ayakkabı ve içine bir tişört, uzun kol bir şeyler denerdim.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Tulum da iki yüz T L'ymiş. Şimdi benim aklımda bir fikirler oluşuyor. Hemen şöyle maskemi de takayım. Biraz da çanta bakalım. Ve tekrar merhaba Sinan Bey.
Merhaba, hoş geldin.
Bu çantanın fiyatı nedir?
Efendim bu yüz lira. Şöyle bir parçamız var, çok şık. Ben de güzel durmayabilir ama sizde harika durabileceğine inandığım.
Evet ama kafamdaki kombin için çok uygun değil.
Fiyatı da
Bir şeyler bir şeyler düşünüyorum. Ben artık karar vereyim. En son olarak bu çantanın fiyatını da öğrenebilir miyim?
efendim bu doksan lira.
Karar verebildin mi Özde?
Ben biraz düşünmek istiyorum. Karar vereceğim. Çok az vaktim kaldı. Tekrar merhabalar.
Merhabalar.
Düşündüm, taşındım, karar verdim. Dedim ki gideyim de ben şu abimden alayım.
Zaten ürünlerin hepsini hazırladım. Çok harika modeller seçmiş oldum.
Evet, şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Ne kadar?
dört yüz elli lira hepsi tutuyor.
Bu arada dış ses, tüm aksesuarımı, çantamı, her şeyimi buradan alıyorum.
Alışverişini bitiriyor musun yani?
Komple bitiriyorum. Onun için en son ne yaparsın?
dört yüz olsun.
Biraz daha.
Son fiyat üç yüze bırakıyorum.
Yormadı beni. O zaman şöyle vereyim abi.
Son fiyat.
Hayrını gör. Pazar tezgahını tekrar bekleriz.
Sağ ol. Her zaman.
Biz de ne yapalım? Gidip giyinelim.
Evet. Annenin kızısın.
Evet. Ben dün annemi aradım. Dedim ki anneciğim böyle bir konsept var.
Hı.
Sen beni nasıl görmek istiyorsun dedim. Annem dedi ki
Annen nasıl giyiniyor? Giyinir.
şöyle, o daha çok spor şık giyiniyor ama ben genelde onu giydiririm.
Hı.
Bir tık yönlendirme uyumu olduğu için.
Annesi de şey demiş, kızım ben zaten sana soruyorum, sen niye bana soruyorsun demiş.
Evet. Hani annem dedi ki ben senin giyim tarzından zaten çok memnunum ki birçok fikrimi, yani fikri benden alır annem.
Evet.
Onun için kendin gibi giy, benim için yeterli dedi.
Hı.
Ama küçükken hep babam,
Onu soracaktım. Bağımsız mıydın yani? Anne ben bunu istiyorum anne falan diye.
evet. Evet evet her zaman öyleydim.
He.
Bir de ben hep çok kokoştum. Yani gerçekten annemin topuklu ayakkabıları, rujları olsun. Hani o kız bendim yani. Ee, ve babam da Bu konuda beni o anlamda gerçekten çok rahat yetiştirdi. Çok teşekkür ederim. Hiçbir zaman ne giydiğimi sorguladı, ne böyle hani yakışmadı, etmedi vesaire. Ama mini elbise giymemi çok isterdi. Ben de hayatım boyunca hep kiloluydum. Mini etek giydiğimde o çok mutlu oluyordu ama böyle diyordu ki, kızım hani
Ya.
Ben biraz daha zayıf olsam.
giymesen mi falan böyle.
Giymesem ben çok daha zayıf.
Evet, onun için yani onu giysem mutlu olurdu ama giyemem <laughs> tabii ki de.
Peki özel bir soru soracağım. Annenin kilosu?
Annem çok zayıf Umut Bey.
Şaka yapıyorsun.
Zayıf anne geldi buraya.
Öyle mi?
Tabii yarışmacılarımız ve anneleri geldi.
Evet.
Aa.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ben baba tarafına çekmişim.
Benim annem de sadece ben değil, benim nasıl giyinmemi isterdi biliyor musun? Beni giydirirdi. Bütün gün bana elbise dikerdi Uğurkan abi. Nasıl dikerdi biliyor musun? Ne kumaşlar, neler neler. Ben sadece demiş ki bir gün, ya demiş hani Gülşah'a sorayım bakayım hani kızım sana hafta sonu elbise dikeceğim.
Ya.
Ee, nasıl elbise dikeyim?
Heh.
Ben babaannemde kalıyorum hafta sonu için. Ee, neden sordun anne dedim. Ama şimdi üç yaşındasın dedi. Ama yani senin de bir fikrini alayım da hani bir gönlün olsun. Çünkü bir şey tarif edebileceğini düşünemediğim için dedi. Anneme böyle yapmışım. Bir omuzu açık olsun, bir omuzu kapalı olsun. Burada kocaman bir fiyongu olsun. Eteği böyle kocaman olsun. Dönünce bütün etekleri dönsün. Uçlarında da dantel olsun. Üç yaşındasın.
Çıldıracağım. Kaç yaşındasın?
Nereden biliyorsun?
Üç yaşında tanımıyorum bunu.
Üç yaşındayım. Ve annem bana aynen bunu dikerdi. Bir de benim çocukluğumda bir dizi vardı. O kızın bebeğinin adı Gerda'ydı. Gerda isme bak. Benim de bir bebeğim vardı. İsmi de Gerda. Ben ne giysem aynısı bebeğime de dikilirdi.
O da dikiliyordu.
Ben bebeğimle dolanırdım böyle. Biz yetmezdik. Simge'ye Nilay'a da dikerdi. Nilay Simge'nin ablası. Böyleydi ya. Ay annem aslında nasıl olmam gerektiğini... Ah anne şimdi kalksan da yine diksen bana öyle. Bak ben yetişemiyorum.
Sevgilerimizi yollayalım mı?
Vallahi.
Çok bahsettik
Ay vallahi.
Evet.
annene. Evet.
Aşkım Nezoş'um.
Çok selamlar.
Seni çok seviyorum.
Hanımefendi, Nezoş hanımefendi sevgilerimle.
Selamlar, saygılar.
Nezahat adı. Aşkım benim. Evet.
Yani annem çok zayıf Umut Bey. Sağ olsunlar baba tarafına çekmişim ben.
Vay be.
Yedi halam da birbirinden kilolu.
Ben de. Yedi halamı.
Evet. Dört tane amcam, on bir kardeşler maşallah.
Aa!
Evet.
Maşallah be. Ne kalabalık aileymiş, ne güzelmiş.
Annemler de yedi kardeş zaten.
Aman
O
Aynen.
maşallah.
maşallah vallahi.
Teyzeler, halalar, amcalar her şey var.
Evet.
Bize bayram, bize bayram dört gün, Özde'nin sülalesine gitmesi için on beş gün sürüyor onlarda bayram.
Konser... Hı. Yetmez, yetmez.
Zaten Gülşah Hanım bizim düğünler ya da en çok
Dördüncü gün çeyreğini
iki bin beş yüz
sevdiğim şey o zaten.
bitirir.
kişi falan oluyor herhalde.
Yani hem çok kalabalık oluyor hem de o böyle çekirdek aile toplandığında zaten biz cümbür cemaat oluyoruz.
Çekirdek kaç oluyor mesela?
O her birinin üçer çocuğu var.
kırk falan oluyor çekirdek aileniz.
Öyle düşünün Umut Bey.
Oo.
Anladım, yüz elli.
Ve onların çocuklarının da çocuğu var şu anda hepsinin.
Nerede toplanıyorsunuz? Spor salonunda falan herhalde.
Yani böyle evet
<laughs> Kapalı bir tesiste top. Yani evde olmaz.
Arenada.
biraz öyle oluyor.
Evet.
Çok iyiymiş. Ne güzel.
Nereye mi gidiyorum şimdi?
Evet. Evet. Ve fiyatlar sonra.
Ee, ben takım tabii ki. Fiyatları mı vereyim önce?
Yo, yani nasıl istiyorsan.
Önce nereye gittiğimi söyleyeyim. Ee, ben takım mağazasını açarken annem destek olmuştu. Bugün İstanbul'a geldi o. Ben de e, ona bir sürpriz yapıp seni gel bir Nişantaşı'na götüreyim diyeceğim.
Hı.
Sonra bir tane boş bir dükkana sokacağım onu.
Al anneciğim, bu da yeni şube, yeni şubem de senin deyip götüreceğim.
Ay ne tatlı.
Ay ne güzelmiş ya.
Evet, hep, hayattaki hep zaten e, dileklerim annemle babama bir şeyler almak.
Ay canım benim.
Kazandıkça onlara yatıracağım.
Çok güzelmiş vallahi.
Aman gözüm doldu benim yine.
<laughs>
Öf. Çok öpüyorum anneni babanı buradan.
Güzel.
Hayırlı evlat.
Hakikaten önemli bir şey.
Ben de çok öpüyorum.
Fiyatları da alayım Özde.
Aa.
Komple direkt, evet direkt söyleyeyim.
Komple. Komple. Heh.
Ee, üç yüz T L verdim, evet. Tüm tek bir tezgahtan aldım.
Hepsini. Hmm.
Abi sağ olsun çok yardımcı oldu. Uygun da fiyatlarım var.
Sinan abim mi?
<laughs> Ya,
Yok.
Çiçek gibi bir abi.
yaklaşsana.
Ben Sinan abiden almadım.
Yaklaş, şu kollara bakacağım.
Sinan abiden almadım. Ay aman.
Aman dikkat et.
Ben kolları beğendim en çok.
Kolları evet. Yo aynı zaten. <laughs> Sağ sol aynı. Güzel, beğendim yani klasik bir Özde aslında.
Evet.
Ee, çok da uzağa gitmemişsin. Yine klasik beline bağladığın kemerin.
Her zaman çok severim.
Kemeroğullarından Özde.
Hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Güzel de bir gün.
Teşekkür ederim.
Kolyeni de sevdim.
O kolyeyi daha önce takmıştın değil mi?
Evet, hatırlıyorum ben sanki.
Hayır.
Ben bu kolyeyi hatırlıyorum burada.
Hayır takmadım.
Onu ben
Gayet
Ben taktım.
kullanmıştım bir kere.
Hı?
Bir kere kullanmıştım ben.
Sen mi kullandın? Ha, birisi
Hmm.
mağazamızda vardı.
kullandı bu kolyeyi çünkü burada.
Evet.
Ben takmadım.
O kenarlardaki, kollardaki ve üzerindeki zebra desenleri de hoş görünüyor.
Eskilerde.
İyi gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Sever.
Evet, klasik Özde.
Evet.
<laughs> Ee, iyi görünüyorsun. Ayağında başka bir şey olsaydı tercih ederdim açıkçası. Yani bu klasik topuklu ayakkabı yerine ne bulabilirdim villada?
Özde.
Var mıydı?
Postal, postal denedim. Bu sefer de çok şurada
Ne yaptı postal?
Olmuş olması lazım.
kaldığı için e, Uğurkan hocam sevmeyecekti. Yani bacak mesafesi çok az görünüyordu ve beni bastı. Yani bulabileceğim en iyi alternatif stilettoydu.
Yani ben mesela elbisem bir tık daha uzun olsaydı postalla acayip iyi olurdu.
Hı hı.
Çünkü üstünde çok güzel, havalı, böyle modern bir dizayn var.
Evet evet, evet denedim.
E, kemerin, takıların falan filan. Altında o topuklu ayakkabılar, ayakkabılar benim için klasik kalmış.
Hı hı.
Yani bir numara patlatsaydım buti olurdu. Buti yok muydu?
Yoktu.
Ha.
Vardı buti.
Hayır, buti yoktu. Bir tane arkası e, saçaklı bir
Buti vardı.
Evet.
buti vardı.
Hmm.
Yani elbisenin her şeyi detay. Onu ayakkabıda kullansam sevmezdim.
Hepsi varmış ya.
Son standta
Hepsi var.
Ve boy
vardı.
Vardı, ben
kesiyordu.
Son
Yani ben e, ben
alışverişte.
standta vardı.
ayakkabı hariç genel havanı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ne haber Özde?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Ben de papağan gibi klasik Özde. <laughs> Özde formu. Bu kemeri niye böyle? Bu, bu sallananı yok. Bak orada çok güzel önü mesela.
Şu mu? İpi mi?
Şu çok güzel duruyor şöyle. Daha net görebiliyorum.
Saklayayım.
O zaman da kolyen fazla gibi olmuyor. Çünkü burada kemerden sarkan ve kolyeye çok fazla gibi geldi. Ne yapabilirdin ayağına? Madem böyle topuklu ayakkabı giyiyorsun. Siyah çok sert kaçmış olabilir.
Hı hı.
Değiştirebilirsin. Yani başka bir günde giyebilirsin bunu. Üstündeki rengin kırık beyaz bir ayakkabı da olabilir.
Bunun üstüne. O zaman direkt çantan, üstündekiler direkt net olarak görürdük. Hiç ayağına gözüm kaymazdı. Ama hoş görünüyorsun. Bu kadar söyleyeceğim.
Teşekkür ederim hocam.
Gülşah'ım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, Özde, ben aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü o kollarını hiç sevmedim. Hiç e, olmamış yani. Üstünde burada bir desen var, kollarda o öyle desen, çok hareketli. Kolyeyi kullanmışsın. Burada e, fiyongun var, kemerin. İkisi birbiriyle karışmış. Zaten kolye ve kollar çok hareket ve çok fazla. Çantam bir kış çantası, ayakkabında spor ayakkabı isterdim. Ama havalı mısın? Evet, havalısın yine yani.
Spor ayakkabı da güzel.
Ama kalabalık gel, karışık geldin yani. Sen böyle yapmazdın bu kadar detay. Bilmiyorum çünkü o bütün bu elbisenin, ben, ben beğenmedim ama bu elbisenin starı bu kollarsa burayı bu kadar doldurmamalıydın diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Kolyeler, kemerler değil mi?
Yani çok karışık, evet. Bu kadar.
Bu kadar.
Puanlarımızı not aldık.
Bizde de bu kadar.
Puanlarımızı not alalım.
Bizde de bu kadar.
Özdeciğim seni
Duygusal başladık.